Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam çektim. Wolfteam çekeceğiz yani. Umarım eğlenirsiniz. Önceki videoda da Slither.io çekmiştim. Şimdi hiç zaman kaybetmeden Wolf Team'e geçelim. Video çektiğim için biraz kasıyor burada. Bir yer bulalım. Ben burada şimdi videoyu durdurmak istiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Hemen bir oda bulup geliyorum. Evet, ben bir oda buldum. Şimdi devam edelim. Haydi bakalım. Dolmadı. Hah.
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Çok kasıyor ya. Böyle sinip oynanmaz ya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Oynayamıyorum ya.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bakın. Çara da birkaç yıldır girmediğim için karakter falan yok olmuş. Kastığı nedeniyle vuramıyorum. Evet, yine öldük. Belki bir dakika kalmış be. Son bir el oynarım.
Son bir dakika.
Ha.
Görev tamam. Kazan. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Aslında ben iyi sinip oynarım ama çok kastığı için vuramıyorum. Abi çekilin ya.
Mavi takımda ölen yok. Son bir dakika. Görev tamamlanamadı. Kayıp. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Var ya şu kasma olmasaydı müthiş oynardım ama çok dert ya. Bakın. Kendi adamımı düşman sanıyorum ya. Aha plazma. Gelin beyler.
Mavi takımda ölen yok.
Bir deliyor bu var ya duvara. Şuna bakın ya. Anında ya.
Son bir dakika.
Abi ya.
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Bu simge nedir ya? Neyse, yakın zamanda öğrenirim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bugün video için başladım bu oyuna. Hem red hem kasıyor, yok böyle bir şey ya.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Video sadece 10 dakika çekebildiğim için 9'a yaklaştığım zaman sonlandıracağım videoyu. Umarım abone olup like atarsınız.
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Ama ben yakın zamanda bu kasma olayını çözeceğime eminim. Neyse.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Girmiyor lan.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Abi adam girer girmez vurdu ya. Adam geldi reslemeye, biz bakıyoruz ya. Haydi. Restledi.
Son bir dakika. Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolar gelecektir. Hepiniz sağlıklı bir günler geçiriniz. Görüşürüz. Bay bay.